Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni muhteşem kareler getirdim. Instagram paylaşımında muhteşem fotoğraflar paylaşıp alt kısmına gün batımında şarap içmeyi çok seviyorum diye yazan Aybüke Pusat'ın muhteşem karelerini sizler için sunuyorum. Eğer sizler de sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.